Habertürk.com'dan merhaba. Güzergahta bugün çok önemli bir konuk var. Rehber, İstanbul Aşığı, dahası İstanbul uzmanı Ahmet Faik Özbilge. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün çok ilginç bir konuyu konuşacağız Sayın Özbilge ile. Mekanımız Galata olacak. Galata'da çok ilginç iki yapıdan bahsedeceğiz. Bu çok klişe bir laf biliyorum ama bazen de tam zamanında kullanınca güzel oluyor. Hani derler ya, normalde sokakta yürürken fark edemeyeceğiniz ama eğer orayı biliyorsanız onun o zenginliğine varabileceğiniz yapılardan bir tanesi. Biz şimdi öncelikle biraz yerin altına inelim istiyorum. O da Yeraltı Camii. Yeraltı Camii ile ilgili çok bir enformasyon bulamacı var. Biz bunun sahih olan tarafını sevgili Özbilge ile konuşacağız. Efendim, Yeraltı Camii'den başlayalım. Nedir?
Başlayalım.
Nasıl gelmiştir günümüze?
Şimdi yeraltı camii tabii, yani yer altına cami yapmak biraz saçma olurdu tabii. Gizli bir şey olursa olabilirdi. Bu yeraltı kalmış, yani o bölgesi kalmış bir binanın bir bölümü, bir altyapısı. Hatta bir dönem galiba efsanelere göre zindan olarak falan da kullanılıyor.
Evet.
Daha ziyade depo, cephanelik falan olarak kullanılmış bir yapı. Ama iyice bunun geçmişine gittiğimizde biz biliyoruz ki şu Ayasofya'yı yaptıran Justinianus var ya, ondan çok kısa bir süre sonra başa geçmiş olan ve 4 sene başta kalmış olan, ismi Tiberius'tu ama başa geçince Konstantin ismini aldı o. Oraya bir kule yaptırıyor. Bu yaptırdığı kule de neredeyse bugünkü işte o Galata Kulesi'ne falan yakın bir kuledir.
Bu Castellon Kulesi dedikleri mi?
Castellon Kulesi, bravo. Bu Castellon Kulesi'nin tabii Castellon ismi daha sonra Cenevizliler tarafından verilecek.
Tamam.
Yani o zaman bir Bizans kulesi olarak biz onu düşünelim. Bu kuleyi de şimdi tam olarak bu sebeple mi yaptırıyor tam bilemiyorum ama tam deniz kıyısında meşhur bir zincir vardır biliyorsunuz.
Evet.
Haliç'in girişinde. Evet. Onun bir ucu Sarayburnu yakınlarında işte Sepetçiler Kasrı'ndan herhalde biraz ileride orada bir yerdeydi.
Hı hı.
Diğer ucu da işte bu daha sonra Castellon ismi alacak kulenin tam dibinde. Yani deniz oraya kadar geliyordu aslında. Oralar hep doldurulmuş daha sonra. Tamam. Şimdi zaman içerisinde tabii bu kule İstanbul alındığında mevcut imiş. Ama zaman içerisinde bu bir şekilde üst yapısını kaybediyor. Depremdir, yangındır, şudur budur. Ve 18. yüzyılda burayla ilgili Üsküdarlı ulemalar böyle rüyalarında bir şeyler gördüklerini söylüyorlar. Gördüklerini söyledikleri bir sahabe demeyelim de İstanbul'un fethine girişmiş olan bu meşhur Emevi ordularının kumandanlarından falan bir tanesi. Uyeyne galiba. Ben de doğru düz söyleyemiyorum bunların isimlerini. Neyse. Şimdi o çağırıyor. Beni bulun falan filan diye rüyada herhalde, tamam mı? Bunlar da gidiyorlar. Bir bakıyorlar. Orada içeride efendim bir oda gibi bir şey var. Kurşunla kaplı.
Onu açıyorlar açıyorlar ve içinde galiba bir mezar buluyorlar. Şimdi galiba diyorum, onlardan çok emin olamıyoruz biliyorsunuz. Ondan sonra tabii ondan sonra tabii hikaye daha da bir ortaya çıkıyor.
Evet.
Hakikaten bu ordular, Arap orduları geldiğinde şehri kuşatıyorlar ama alamıyorlar biliyorsunuz. Yalnız o Galata bölgesini ele geçirebilmişler galiba bir süreliğine. O sırada tabii aralarından esir düşenler falan da oluyor. İşte esir düşenlerden bu Uyeyne'yi almışlar. Bu kulenin dibindeki zindana kapatmışlar. Ölsün de kurtulalım bir an önce diye yemek de vermemişler. Sonra da gidip bakmışlar böyle. Yani ne durumda? Kokmasın. Bakmışlar adam yaşıyor hala. Meğersem bu Uyeyne bir tane asası bu ne varmış? İşte vurmuş yere. Bir de bunlar gazaya geliyorlar ya İstanbul'un fethine.
Tamam. Tamam.
Oradan suyu fışkırtmış, o suyu içe içe hayatta kalmış. Çok sinirleniyorlar tabii. <laughs> Adamı bir güzel dövüyorlar galiba. Ondan sonra da artık oraya kapatıyorlar. Üstünü kurşunluyorlar. Bir daha da çıkamasın, orada kalsın diye. Asası da yok tabii artık. Herhalde öldü gitti falan adam. Şimdi bu bulunduğu zaman bunu diyorlar, bu özel bir yer, tabii kutsal bir yer. Bunu bir cami yapalım biz. Cami olarak kullanalım. İşte yer altında olduğu için bu 1750'lerde olacak bu olay.
Fetihten sonra oluyor değil mi bu?
53 falan filan olması lazım.
18. yüzyıl beklemek zorunda kalıyor.
18. yüzyılın ortalarında. 1. Mahmut zamanlarında.
Tamam.
Ondan sonracığıma oraya işte cami yapacaklar. Yeraltı cami diyor halk. Aslında kurşunlu mahzen camii diyorlar. O şey çünkü mahzeni kurşunlamışlardı ya. Fakat o unutuluyor. Yeraltı camii diye günümüze kadar geliyor. Girenler de tabii içeride o bir sürü 50 kadar mıydı neydi? Acayip şey vardır orada. Böyle paye vardır. O aslında üstteki o devasa kuleyi alttan desteklemek için tabii yani. Sonuçta öyle bir çatı için onlar gerekmez ki yani.
Evet. Peki, şimdi 2. Mahmut dediniz.
Bir.
Ha, pardon, 1. Mahmut Gavur Padişah dediğimiz değil.
Değil.
Ha, 2. Mahmut'a geleceğiz.
Mahmud Evvel.
Mahmud-u Sani'den bahsedeceğim ben o zaman. Şimdi efendim biz bunu da söyleyelim ki tamamlansın hikaye. Sur diplerinde işte sahabe olduğuna inanılan bir takım mezarlar görüyoruz.
Evet.
Eğri Kapı'da, Topkapı'da, Ayvansaray girişlerinde ve benzeri bunun bahsettiğimiz mekan, yeraltı cami mekanının içerisinde de görüyoruz.
Evet.
Şimdi makam veya bir sanal mezar veya bir nişan anlamında mı bu mezarlar? Yani bu mezarlar gerçek mezarlar mı? Yoksa işte İslam'da sanal mezar olarak deyim yerindeyse ifade edilen makam mı veya bir başka şey mi? Ona bir açıklık getirmenizi rica ederim.
Yani bunun açıklığı aslında hani mezar dersek hep hata etmiş olabiliriz. Çok zor bir şey çünkü bu zaten. Makam demek en doğrusu.
Makam.
Yani sonuçta bu insanların önemli bir kısmı buralara gelmişler çeşitli vesilelerle.
Evet.
Buralarda herhalde vefat da ettiler.
Vefat ettiler.
Yani bazılarının vefat edip etmediği, bazılarının gelip gelmediği meçhul zaten.
Hı hı.
30 kadar falan sahabe mezarı olması lazım. Yani bu işle ilgili uzmanlar, hatta yani bu işe inanç sahibi olarak ilgili uzmanların da söylediğine bakılırsa açıklıkla şey diyebiliyorlar. Yani hani iki tanesi çok büyük olasılık diyorlar. Bunlardan biri tabii Eyüp Sultan dediğimiz yerdeki. Muhammed El Ensari. Tamam. Muhammed El Ensari ve işte Ebu Eyüp El Ensari diyeceğiz. Bunlar hadi tamam. Tamam. Fakat diğerleri bazıları dediğim gibi gelmemişler belki de yani. O yüzden bunlar da değerli insanlar. Sonuçta inanç sahibi insanlar. Hani bunların yaptıklarından, inançlarından dolayı bunlara bir saygı duyuyorlar. Hani bunların makam olarak söz edilmesi gayet de güzel bir şeydir yani.
Ve bu da ilginç bir şekilde halkın gavur padişah dediği 2. Mahmut <laughs> zamanında bunlar abad ediliyor değil mi?
Evet, evet. Çoğu diyelim.
Çoğu diyelim.
Çoğu diyelim çünkü ona da şey derler. Yani bir sürü böyle yenilik falan yapılınca biraz da tabii hani öbür tarafı da hoş tutmak lazım yani muhafazakar kesimi.
Güzel. Tamam.
O yüzden de bulunmuş bir kısmı diye söylerler.
Tamam.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Şimdi efendim bir alıntı yapacağım.
Evet.
150 yıllık geçmişi olan bu küçücük kiliseler günümüzde yaklaşık 150 yıllık cemaatiyle Karaköy semalarında zamana direnmeye çalışırken acaba caddede yürüyenlerden kaç kişi sağında solunda bir hanın kapısından bir hanın tepesinde saklı tarihi güzelliklerinden haberdardır? Bu alıntıyı sizin de çok yakın tanıdığınız değerli tarih araştırmacı Henriette Kopuz Başoğlu'ndan yaptım.
Henriette tabii.
Çok değerli bir yazısı var bu çatı kiliseleriyle ilgili. Şimdi yer altından çıkalım istiyorum ve biraz yukarılara bakalım diyorum. Evet, yeraltı camiinden çıktık. Yaklaşık bir 50-60 adım sonra dikkatli bir gözle yukarı baktığımızda soğan kubbeler, ufak ufak minik minik soğan kubbeler dikkat çeker.
Evet.
Bunlar Rus kiliseleri.
Rus kiliseleri.
Şimdi bir parça bunların tarihine girme zamanı.
Doğru. Tabii tabii tabii.
Dinleyelim.
Şimdi o bulunduğumuz bölge, madem orada dolaşıyoruz ya şu anda.
Evet.
Yani liman bölgesi diyorsun. Yani oraya gelenler, gidenler, eskiden de uçak uçak yok. Herkes gemiyle seyahat ediyor. Dolayısıyla bu dışarıdan gelenler, sığınanlar, göç edenler falan geldiklerinde oraya gelip hani oralara konuşlanıyorlar. Veyahut da daha önceden oraya gelmiş olanlar sonradan gelenleri oralarda misafir edecekler oraya geldikleri için. İşte Ruslar da zaman içerisinde orada belli yerleri almışlar, misafirhaneler yapmışlar.
Tamam. 19. yüzyıldan bahsediyoruz değil mi?
Tabii tabii 19.
Daha henüz Çarlık Rusyası.
yüzyıl. Sen zaten 150 yıl deyince ben öteye gitmem.
Güzel.
<laughs> Şimdi Ruslar oraları almışlar, misafirhaneler, podvorye diyorlar Rusça'da.
Güzel.
Bu biraz böyle hafif dini Misafirhane gibi de geçiyor. Şimdi bu insanlar tabii şey yapacaklar, ibadet yapacaklar. Nerede yapacaklar? Bir kilise, bir şey lazım. Fakat orada da abicim yani toprak çok pahalı. Araziler falan. O zaman akıllıca bir çözüm. Bunların çatılarını kilise haline getiriyorlar. Günümüze bunlardan 4 tane ulaşmış. Ve 2 tanesi hala faaliyetini sürdürüyor. Diğer 2 tanesi ise herhalde ben girmedim onlara, ne yalan söyleyeyim. İçleri herhalde boş, biraz metruk durumda. Hala onlar da yerlerinde duruyorlar. Yani bunlar birbirlerine çok yakın. Fransız geçidi var ya.
Tamam.
Fransız geçidi, o kıyıya bakan süslü karakolun hemen yanından içeri girerseniz o pasajdan orası Fransız geçidi. Oradan iç taraftan çıkınca sola sola doğru dönseniz orada Aziz Andre var. Sağ tarafa baksanız orada da Teslis, yani üçleme.
Üçleme, kutsal üçleme.
Üçleme Rus kilisesi var ama onları değil binalarını görüyorsunuz.
Tamam.
Şöyle tepelerine doğru başınızı kaldırdığınızda yani iyi bir açıdan bakarsanız ikisinin de en tepesinde böyle yeşilimtırak, mavi tırak.
Evet. Evet.
O renge ne denir ya? Cam göbeği denmez de başka bir şey denir.
Turkuaz.
Belki turkuaz denilebilir yani.
Turkuaz. Bu Rus mimarisine desenini veren renk diyebilir miyiz? Çok mu iddialı olur?
Tabii onlar da çok kullanıyorlar.
Ha.
Tabii canım, kendi renklerini getirmişler ve tam dediğin gibi soğan şeklinde. O Kremlin'in tepelerini düşünün ya.
Evet, evet, evet.
Onun bir nevinde kopyaları gibi. İki tanesi burada şimdi, tamam mı?
Evet. Hı hı.
O şeyin Andre'nin yanından içeri girerseniz o sokağa zaten tam karşıda Panteleimon var.
Tamam.
Panteleimon. Onu girer girmez tepede gözüküyor zaten. Şimdi dördüncü de o Panteleimon'a geldiğinizde sola sapacaksınız. O saptığınız tarafın bir kısmı da eski bir kilisedir. Aya Nikola Kilisesi. Yanmış o. O yüzden boştur.
Hı hı.
Onun karşısında bir yerde orada da Profiti İlya. Yani İlyas Peygamber Kilisesi 4 tane.
İlyas Peygamber. Evet. Şimdi bu bize neyi işaret ediyor? Aynaroz'u işaret ediyor.
Tabii.
Panteleimon dediniz efendim.
Evet, evet, evet.
Şimdi o biraz da işlevinden bahsedelim. Yani Rusya'dan gelen Kudüs aksı ve Aynaroz'a giden hacılar için de çok önemli bir konaklama mekanı oluyor değil mi orası?
Bravo. Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Aslında bir anlamıyla da Türk-Rus ilişkilerinin özeti gibi görüyorum ben o kiliseleri. Şöyle yani işte Çarlık, sonra Beyaz Ruslar geliyor 17 devriminden sonra. Yine onlara ev sahipliği yapıyor. Efendim 1930'lu yıllarda, yeni okuduğum için aklımda kaldı. 30'lu yıllarda Rusya'da Türklerin diyelim bazı mallarına el konulduğu için bu sefer bizimkiler burada kiliselere el koyuyor.
Aa, ben bilmiyorum.
Bir dönemde yeni okuma yaptığım için biliyorum. Vergi dairesi olarak kullanılıyor. Bir bina, onlardan bir bina.
Onlardan bir tanesi.
Evet, iki sene sonra. Sonra Yunanistan devreye giriyor. Karşılıklı sulh olunuyor ve tekrar şeye dönüyor.
Anlaşıyor.
Şimdi İstanbul Rus. İstanbul'da Rus izleri sadece kiliselerle de sınırlı değil. İşte meşhur bir Ayastefanos anıtı var ki belki de ilk Türk sinemasına örnek teşkil edecek derler onun için.
Tabii tabii tabii.
Bir de muhtemelen çok kişinin bilmediği Moskov taşı var.
Tamam. Peki bir şey ekleyebiliriz değil mi?
Tabii ki.
Demin konuşmalarımıza.
Elbet.
Çünkü yani bunların hakikaten senin bahsettiğin gibi o ilişkiler içerisinde önemli bir durumu söz konusu. Şimdi Ruslar Osmanlı ile devamlı savaş yapıyorlar. Özellikle 18. yüzyılın başından itibaren Osmanlı Rusların güneyinde bir set çekmiş bu Akdeniz'e. Akdeniz ticareti çok önemli. Aynı zamanda işte Doğu'nun Batı ile olan ilişkisinde falan yani Rusların o taraflara bir hakim olma, Konstantinopolis'e, onların deyimiyle Çarigrad'a bir hakim olma isteği var biliyorsun.
Çalıyor. Evet, evet, evet.
Şimdi bahane lazım savaş için. En büyük bahane de bu hacılar oluyor. Yani bu hacılar kutsallık ifade ettiği için şey diyorlar. Ya bizim hacılarımız diyorlar, İşte hac yollarında yeterince korunmuyor veyahut da onlara izin vermiyorsunuz, zorluk çıkarıyorsunuz bilmem ne falan derken. Çünkü hakikaten Rus hacılar tabii dedik ya uçak buçak yok, gemilerle İstanbul'a iniyorlar.
Evet.
Oradan Aynoroz'a uğrayacaklar, gidenler de ta Kudüs'e gidecekler.
Tamam.
Bunu bahane edip aslında bir başka sebeplerle savaşlar açılıyor.
Tabii ki.
Olay senin o Moskov taşına, hatta Ayastefanos'a kadar dayanacak birazdan yani.
Evet.
Çok savaş etmişiz. Çok savaş etmişiz Ruslarla. Yalnız o Moskov taşını sordun ya. Moskov taşı çok ilginç bir şekilde ettiğimiz savaşlarla ilgili değil, barışla ilgili bir taş.
Tamam.
Devam edelim mi buradan?
Lütfen, bu çok önemli.
<laughs> Tamam. Şimdi bu 1820'li ve 30'lu yıllar, demin isminden bahsettiğimiz 2. Mahmut dönemi her ne kadar hani biraz yenilik,
Islahat.
ıslahat dönemi olsa da çok zor bir dönemdi. Yani padişah Avrupa ile de iyi geçinmek zorundaydı. Çünkü ülke içerisinde yer yer o kadar önemli isyanlar çıktı ki bunların bir tanesi Mora'da patlak veren Mora isyanı. Yani o zaman içerisinde Yunanistan'ın oluşmasına sebep verecek. Diğer isyan ise aslında Osmanlı için çok da önemli olan Mısır'da çıkan isyandır.
Kavalalı.
Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın isyanıdır. Bunlar neredeyse aynı döneme denk gelir. Yani önce Yunan başlar, üzerine de Mısır'daki isyan başlar.
Mısır'da patlat.
Yani bunun detaylarını uzun uzun konuşmak lazım. Oraya o kadar girmeyelim. Çıktı diyelim isyanlar bizim. Ondan sonra şimdi Osmanlı o kadar zor durumda kalır ki. Çünkü Kavalalı'nın orduları bir yerden sonra işte Adana'da, Konya'da Osmanlı ordularını yenip oğlu İbrahim Paşa orduların başında neredeyse Kütahya'ya kadar geliyorlar. Şimdi burada artık Osmanlı şey yapıyor.
Yani yapacak bir şey yok diyor. İngilizler, Fransızlar da Yunanistan dolayısıyla biraz Osmanlı'ya el uzatmıyorlar o dönemde.
Ve
O zaman Ruslarla anlaşmaya gidiyor Osmanlı. Denize düşen yılana sarılır şeklinde.
şimdi onu söyleyecektim.
Evet.
Evet. Sonra ne oluyor?
Ne oluyor? Ruslar tabii oh canlarına minnet, sonunda Osmanlı kucak açtı. Ordu yolluyorlar. Büyük bir filo.
Evet.
İçerisi böyle bir sürü asker dolu. İşte o ordu da şeye gelir.
Karadeniz'den açılır Beykoz önlerine.
Karadeniz'den tabii canım şeye gelir. Boğaz'ın kuzeyinde.
Selvi Burnu.
Evet. Oraya böyle yayılır bu gemiler. Bunlar karaya çıkarlar.
Evet.
İşte Osmanlı'yı koruyacağız şeklinde.
Hı hı.
Tabii bunu gören özellikle İngilizler hani bakıyorlar ki hani bu iş kötüye gidiyor. <laughs> Yani şeylere ne derler, Mısırlara kaptırmayacağız derken Allah Allah Ruslar gelmeye başladı.
Adamlar geldi.
O zaman onlar müdahale ediyorlar işte.
Tamam.
Ondan sonra Mısır ordularını bir şekilde kendi donanmalarıyla da geldikleri de için bir şekilde püskürtecekler.
Püskürtecekler.
Anlaşmalarla falan filan. Yani Mısır orduları Mısır'a dönecek. O kadar püskürürler.
Tamam.
İş bitecek artık. O zaman da tabii o Rusların gitmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ruslarla anlaşmalar yapılır ama o meşhur Hünkar İskelesi Anlaşması. Çok meşhurdur o biliyorsun.
Hünkar İskelesi tamam. Hala da Beykoz'da dibindedir, tamam.
Mecidiye Kasrı'nın yanında Tokat Deresi var ya. Tokat Deresi'nin üzerindeki iskele o.
Tamam.
Ruslar da giderken buraya geldiklerinin hatırası olarak o Selvi Burnu'na devasa bir kayayı yontmak suretiyle anıt haline getiriyorlar.
Olarak hı hı. Getiriyorlar.
Üzerine de yazıyorlar işte yaşananları falan filan yani.
Tamam.
Ama o taşa ne oluyor?
O taşa ne oluyor? O taş halk arasında Moskov taşı olarak biliniyor. Ve sonra ne oluyor? Kuleli Askeri Lisesi öğrencileri, hafızam beni yanıltmıyorsa, hangi vesile geliyor orayı şey yapıyor, yıkıyor o taşı?
Evet. İşte savaş öncesi. Artık savaş patlayacak ya.
Savaş öncesi. Evet.
Zannediyorum Birinci Dünya Savaşı öncesi artık tabii Ruslar da karşı cephede.
Hı hı.
Öyle olunca onu havaya uçuruyorlar.
Havaya uçuruyorlar.
Ama bu havaya uçurma hadisesi biliyorsun bir başka noktada daha gerçekleşecek. O da başka bir anıtla ilgili.
Neresiydi?
Ayastefanos.
Ayastefanos, tamam.
Değil mi?
Onun işte şeyi var, kayıtları elimizde, şey, görüntüleri.
Evet. Onun görüntülerini kimdi o ya? Kınay. Fuat Kınay'dı galiba. Bu bizim ilk kameramanlarımızdandır.
Sinema. Kameramanı, evet.
O adam çekmiş onu galiba da. O yanmış mı? Ne olmuş mu? Bir iki tane şey var onun. Böyle patlarken matlarken, havaya uçurulurken fotoğrafı var. Filmi duruyor mu? Çok iyi bilmiyorum. Bu Weinberg vardır meşhur.
Hı.
Onunla beraber çalışmış bu Fuat Kınay.
Ona bir bakmak lazım.
Bakmak lazım ona. Onu da anlatalım madem hadise şey olduğuna göre, gündeme geldiğine göre.
Lütfen, lütfen.
Bu olay ise şimdi bahsedeceğimiz olay. Şimdi artık Osmanlı ile Rusların arası çok kötü. Neden? Şimdi bu İşte bunlar gittikten sonra zaten tekrar Osmanlı İngiltere'ye, Fransa'ya yaklaşacak. Ondan sonra Ruslarla problemler devam edecek. Ruslar biraz tehdit yapacaklar. Osmanlı kabul etmeyecek güvenip ve Ruslar yine savaş açacaklar 1853 senesinde. Ve Rus donanması Sinop'ta Osmanlı donanmasını batıracak. Şimdi Osmanlı donanması da gitti. Geliyor Ruslar bir kez daha hem Fransızlar hem İngilizler ya bu Osmanlı'yı kurtarmamız lazım diyecekler ve ordularını yollayacaklar. İstanbul'a gelecek bu ordular. Ondan sonra Kırım Harbi dediğimiz o meşhur harp.
O meşhur harp başlıyor.
Evet, yaklaşık 2-3 sene diyelim.
Hı hı.
1856'ya kadar İngiltere'de ona Breakfast War derlermiş.
Evet.
Sabah kahvaltısı savaşı. Çünkü herkes uyandığında gazetesini alır. Bakalım bugün Kırım'da ne oldu diye okurlarmış. Tamam mı? Çok insan ölüyor ama. O aslında Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki Birinci Dünya Savaşı. Yani düşünebiliyor musun? Almanya'nın yerine Rusya'yı koy. Bütün bu ülkeler onu sarmışlar. Onu durdurmaya çalışıyorlar falan.
Bir anlamıyla domino taşı yani. O ondan sonra sirayet ediyor.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Bir de şey değil yani.
Sirayet.
Asıl amaç orada biliyorsun yani Osmanlı'yı kurtarmaktan ziyade Fransız ve İngilizlerin Osmanlı'ya artık yaptığı o yatırımlar var ya her sektörde.
Evet. Tamam. Onları kurtarmak.
Onları korumak için tabii canım. O 38'de Balta Limanı Anlaşması'nı yapıp vergileri kaldırmış adamlar.
Korumak ve tabii.
Yani aslında ekonomik olarak Osmanlı'yı bayağı bir işgal ediyorlar.
Hı hı.
39 Tanzimat Fermanı'nın işte o cümlelerin arasında da bunları destekleyen şeyler var. Hani bir şekilde gidecekken Rusya da nereden çıktı hesap. Neyse Rusya yenilecek tabii.
Evet.
Tamam. Bir süre o böyle sessiz kalacak ama Rusya ondan sonra tekrar palazlanacak edecek. Osmanlı da bu arada tabii borç almaya başladı ya Kırım Savaşı'nda. Onları ödeyemeyecek. Ödeyemez, ödeyemez. Onun şeyi de artar. Efendime söyleyeyim faizleri falan da artar. Abdülaziz en sonunda böyle iyice borca batınca 1875'te falan neredeyse iflasın eşiğinde bunlar. Çok kötü durumdalar. Bir ara şey diyecekler. Ya bu borçları ödeyemeyeceğiz gibi laflar etmeye başlayacaklar. Abdülaziz tahttan iniyor nedense. <laughs> Ondan sonra da onun yerine yenisi aranır falan filan. Neyse Abdülaziz öldürülüyor aslında tabii yani. Hani intihar etti denir ama çoğu tarihçi de halledildiğine inanır.
Hal ediliyor. Evet.
Hemen yerine zaten hazırda 5. Murat var.
Evet.
Fakat o bu olayları görünce aslında deli değil adam ama siniri bozuluyor.
Evet, evet.
Ve deliren bir tip haline alıyor. 3 ay idare ediyorlar. Baktı da olmuyorlar. Hiç hesapta olmayan Abdülhamit kabul eder, anlaşmayı yapar ve o başa geçer. Değil mi?
Bak, evet.
1876 senesi 3 padişah dönemi.
Üç padişah.
Değil mi? Yani bu Abdülaziz, 5. Murat, efendim Abdülhamit. Neyse bu tersane konferansı yapılır. Tersane konferansında aslında Avrupalılar Osmanlı'nın kendi isteklerini yerine getirmesini bekliyorlar. Yani siz artık işi bize bırakın getiriyorlar. Bizimkiler de Mithat Paşa falan işte yeni anayasa yaparlar. Efendim birinci meşrutiyet ilan edilir. Bakın görüyorsunuz hani biz de bir şeyler yapıyoruz. Hiç umurlarında değil. Hep onları söylüyorlardı ama madem kabul etmiyorsunuz derler bizim dediklerimizi.
Evet.
Biz gidiyoruz. Giderler.
Ruslar bu kez Osmanlı'yı yalnız buldu ya. Kısa süre sonra meşhur 93 Harbi çıkıyor işte.
İşte o meşhur
Tabii o 93 Harbi'nde tabii Ruslar yani Osmanlı ordusuna göre daha ileri seviyedeler. Hem doğudan hem batıdan ilerlemek suretiyle Osmanlı ordusunu bozguna uğratırlar. Doğuda da bayağı ilerlemişler. Erzurum, Trabzon neredeyse. Fakat batıda başkente geliyor adamlar. Yani bugün bizim Yeşilköy dediğimiz yer eski adıyla Ayastefanos, oraya geliyorlar. Yani Ayastefanos'tan iki adım daha atsan sen alırsın İstanbul'u. Niye almadılar acaba?
Evet.
Orada da tabii İngilizler yine devreye <laughs> girecekler.
Evet.
Çünkü onlar bırakmak istemiyorlar biliyorsunuz. Onlar derler ki bakın buraya kadar geldiniz, okey biz de karışmadık.
Hı hı.
Ama iki adım daha atarsanız Kırım'ı hatırlatırız size.
Hatırlatırız.
Ruslar gene o zaman bir anlaşma yapalım. Evet. İngilizler yapın bu anlaşmayı diyor Osmanlı'ya. O anlaşma Ayastefanos Anlaşması yapılır.
Evet. Meşhur.
Ruslar giderler. Alacağımızın çoğunu aldık nasıl olsa gibisinden. Gitmeden önce işte o meşhur Ayastefanos anıtını da gözdağı şeklinde biz buraya kadar geldik diye dikerler.
Hı hı.
Aslında büyük bir aşağılamadır o yani. Korkunç bir şey. Ondan, o unutulmuyor tabii. Yani o Moskov taşı barış taşı.
Tamam.
Onu havaya uçurmaya bence gerek yoktu.
Yoktu ama bu.
Ama öbürünü yani onu def etmek gerekiyor. Savaş başlayacak.
Evet.
Onu gerçekten yani şeyle havaya uçuruyorlar yani bunu zaten kabul etmiyorduk biz diye.
Evet.
Neyse onun devamında şey var. Berlin Anlaşması'nda falan İngilizler biz yardımcı oluruz falan derler ama hani pek de yardımcı olmamışlar. <laughs> Yani Osmanlı bütün o etkinliklerini falan kudretini o bölgelerde yitirir.
Oldu.
Ve aslında sonun tam başlangıcı da diyebiliriz. Bir sürü başlangıcı vardır sonun da.
Evet.
Önemli noktalardan biri 93 Harbi. O biliyorsunuz 1876-77 o senelerde ama hicri takvimden dolayı 1393'ten dolayı ya da 1293'ten dolayı 93 Harbi olarak kalmış.
Tamam. Hı hı.
Böyle böyle Rus izlerimiz var.
Yani Rus izleri biraz <laughs> kötü izler.
<laughs> Kötü izler.
İşte mesela yine çok ayrıntı olacak ama Rejans vardı işte çok biz Rus logo, beyaz Rus.
Rus lokantası. Tabii bunlar şey ama biliyorsun yani Ekim devriminden hani gelenlerin, Beyaz Rusların İstanbul'a yayılması, onlarla ilgili aslında İstanbul'dan ziyade Trakya bölgesinin biraz etkilenmesi söz konusu.
Şu an evet. Evet.
Bunlardan Tekirdağ'a gelenler var. Özellikle Gelibolu'ya geliyorlar bunlar. Yani bayağı çok bunlar. Şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim. 100 bin desem çok mu olacak acaba? Aklımdan da biraz çıkmış.
Ben bir ara 200 gibi duydum.
Baktın mı sen de? Yani bayağı çok. Bak sen benden fazla söyledin.
<laughs>
<laughs> Sen benden çok yaşayacaksın derler ya.
200 gibi duydum ama çok net değil tabii.
Neyse. Yani bayağı orada kalıyorlar. Ondan sonra onlar da gidecekler. Ama gidene kadar orada da şey vardır biliyor musun? Gelibolu'da Rus anıtı vardır.
Evet. Bu çok ilk defa duyuyorum.
Tabii Gelibolu'da öyle bir Rus anıtı.
Hala var mı günümüzde?
Tabii tabii ben Çanakkale turu yaptığımda oraya uğruyorum, gösteriyorum millete. Çoğu insan da bilmiyor zaten.
Aa, çok çok enteresan. Bunu bilmiyordum. Faik Bey, bu kiliselerde gördüğümüz bazı haçlar geometrik olarak farklılık arz ediyor. İşte mesela bugünkü konumuz olan Rus kiliselerin haçlarına dikkat ettiğimizde bildiğimiz o artı işaretinin dibinde O artıyı kesen, dipte artıyı kesen bir eğri görüyoruz. Bu ne anlama geliyor?
Rus kilise haçlarında normalin dışında hem üstte hem aşağıda iki küçük kol daha bulunuyor. Alttaki eğik durur. En aslında ilginç olan açıklama herhalde Hazreti İsa'nın bir yanında iyi hırsız, diğer yanında kötü hırsızla çarmıha gerilmiş olması. İşte yukarıya doğru olan bölüm iyi hırsızı, aşağıya doğru olan kötü hırsızı, yani iyilik kötülüğe galebe çalar manasını veriyor bize. Kafasının üstündeki kısa kol ise aslında Hazreti İsa'nın kendini kral gibi, tanrı gibi göstermesiyle biraz böyle dalga geçmek için Yahudilerin kralı Nasıralı İsa kelimelerinin baş harflerinden oluşur.
Peki ben şimdi İstanbul meraklılarının hatırına bir soru daha soracağım. Bu biraz önce bahsettiğimiz çatı kiliselerini görmek için
Tabii ki. Tabii.
pazar günlerini beklemek zorundalar. Çünkü ayin olduğu için açılıyor. Ek olarak artık sona yaklaştık. Şu anda bu kiliseler İstanbul'da bir cemaati var mı? Kaç kişiye hizmet veriyor dini olarak?
Şimdi o en son soruya tam bilemeyeceğim için. Yani kaç kişi var? Ben gittiğimde kiliseleri dolu görüyorum.
Dolu görüyorsunuz. İstanbul'da yaşayan
Yani cemaat mesela Rum kiliselerine gidenlerden çok daha fazlası var.
demek ki
Fakat bak şunu unutma. Biliyorsun savaş var şu anda. Ukrayna-Rusya savaşı.
tamam.
Her ikisi de aslında bu kiliselerin değil mi insanları?
Tabii ki. 2000'li yıllarda efendim pardon Moldova, Gagavuzlar ve Ukrayna'dan gelenler de gelip orada ibadet ettiğini ben yeni okumalarımdan biliyorum. O kiliselerde. Buyurunuz.
Doğrudur, doğrudur. O Gagavuzlar şeye de Türk Ortodoks Kilisesi var ya çok yakınlarında.
Eren Erol'ların.
Bravo, oraya da giderlermiş. Zaten onları orası için getirmişler ama sonradan o iş niyeyse olmamış. Ama ben gördüm orada Gagavuz.
Olmamış, evet.
Öyle bekliyorlardı avluda. Şimdi bizim takipçilerimiz buralara gideceklerse bir, benim turlarıma gelebilirler.
Evet. Güzel.
<laughs> İki, <laughs> ondan sonra kendileri dolaşacaklarsa hafta sonu giderlerse tabii biliyorsun orada ayin var. Yani rahatsız etmemek kaydıyla içeri girerler.
Sükunetle
Fotoğraf çekmesinler çünkü o hoş karşılanmaz zaten.
karşılanmalı.
Ama bir şey demiyorlar öyle bir kişi iki kişi falan ayine katılırsa. Hafta içi de bu bahsettiğim 4 çatı kilisesinden ikisi zaten kapalı. Diğer ikisinden Andre'ye girmeleri biraz zordur. Ama o Panteleimon olan, tamam mı? O Panteleimon'a aşağıda zil var. Ona basıp meramlarını anlatmak suretiyle girebilirler. Bir minik bağış yapsınlar sadece.
Girebilirler. Minik var, evet.
Orada hanımların kıyafetlerine biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Aslında camiyle neredeyse aynı. Sen hatırlıyor musun?
Evet, evet. Beraber gitmiştik.
Pantolonlu olanlara böyle şalvar giydirdiler.
Etek, şalvar giydiler ve başörtüsü taktırdılar.
Başörtüsü dediler.
Tamam.
Ve Rusya'da da öyledir. Yani Petersburg'da da öyle, Moskova'da da öyle.
Yani o şekilde.
Size çok teşekkür ediyoruz. Umuyor ve diliyorum ki bir başka programda başka bir temayla yine haberturk.com okurlarıyla.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Sağ olun.